Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugünkü videomda Sonic karakterlerini bulma oyunu oynuyorum. 3 tane karakter var bende. Sonic, Super Sonic ve Love Sonic var. Ben Super Sonic olacağım. Böyle. Bu oyunu önceden oynamış mıydım pek hatırlamıyorum. Burada bir şey buldum, şapka. Acaba şapkalı Sonic mi gelecek? Ve ne geliyor? Kane Sonic. Bakalım neredeymiş? 4 yıldızlı. Böyle Kane Sonic yapmışlar. Hop, orada bir şey vardı. Böyle bir şey var. Bakalım bu neymiş? Metal Super Sonic. Neyse. Biz şimdilik sadece Super Sonic olalım. Bu arada artık şu seri de olacak arkadaşlar. Mobil oyun serisi de olacak. Yani Roblox dışında başka mobil oyunları da çekeceğim. Mobil oyun yani telefonda oynanan oyunlar. Burada bir şey var. Kılıç falan var. Burada da bir şey var. Hepsi bir şey. Bu ne? Aurora Sonic. Aurora neyse. Bu da herhalde boksçu Sonic'tir. Aa, Knuckles. Knuckles'ı ben seviyorum. Bakalım Knuckles neredeymiş? Knuckles. Knuckles burada. 1, 2, 3, 4, 5 yıldızlı. Baksanıza. Çok cool. Knuckles en sevdiğim karakterlerden ama ağzı niye bu kadar küçük?
Yine bir tane bir şey bulduk. Hop. Turuncu Sonic. Aa, klasik Sonic. Sonic'in çocuk hali. Nasılmış bak. Naruto Sonic de var. Niye kafası beyaz? Ana, Pomni Sonic. Burada bir şey daha var. Her yerde de bir şeyler var. Oho. Klasik Sonic bayağı yukarı zıplıyor. Klasik Sonic sevdim. Dur bir dakika, şurada mor bir şey var. Hop, <laughs> düştüm. Ya. Hop. Heh, işte oldu. Mor bir yıldız var. Şurada bir şey mi var? Sevgiler Sonic. Orada kesin bir şey vardır dedim ve var. Tahta Sonic mi yoksa? Her yerde de bir şey var. Boşluk kralı Sonic falan. Hop. Bakalım. Hop, orada bir şey mi vardı yoksa? Hiç fark etmedim. Buradan böyle gidince bu İdaat yazısını görünce anladım. Kanlı mekan. Bakalım başka nerede? Şöyle. Bunun üstünde var mıdır acaba?
Şurada var mı? Yokmuş. Ekranı büyüterek baktım. Da sarı bir şey gördüm şurada. Sarı bir yüzük var. Şurada. Burada. Bu ne acaba? Ultrasonic. Oo, ayaklarına baksanıza. Devam edelim. Başka nerede <laughs> varmış? Buraya atladım. Aa, oraya yeni yer gelmiş. Oh. Herhalde orası daha yapım aşamasında. Şuradan alalım. Galaxy Sonic. Arkadaşlar, bir de bugün seri var. Bugün başlayacağım mobil oyun serisine. Bu videodan sonra da bir de mobil oyun serisinden bir videomuz var. Burada yüzük var. Sarı ama ince. Hop, orada da. Melek Sonic. Bu da Love Sonic'tir herhalde. Ateşli Sonic. Wow. Aa, köpek Sonic mi yoksa? Burada yine bir şey. Bilgisayar korsanı Sonic.
Burada bir kılıç var. Her yerde de bir şey var. Aqua Sonic. Ayaklara baksanıza. Oh, şurada bir şey gördüm. Siyah. Oh. Yeah. Marble Sonic. Bu başka bir karakterdi. Bir karakterlere bakalım. Bayağı birçoğu açılmış. Oho. Bayağı bir açılmış. Şu Dogger Sonic'i seçti. Aa, baksanıza şurada gözleri var. Dikenlerde gözleri var. <laughs> Çok komik olmuş bu. Oh. Bu ne? Tavşan Sonic herhalde bu. Aynen tam da düşündüğüm gibi. Hoppa. Hop, lava düşme, lava düşme. Lava düşünce kaybediyor muyuz onu bilmiyorum ama ben ne olur ne olmaz diye düşmüyorum da. He, bir şey olmuyormuş. Burada bir şey, başka bir karakter falan var mıdır diye bakılıyor. Ama yok gibi.
Şurada bir şey var mıdır acaba? Şurada bir şey var. Fazla açtım ama orada da var orada. İşte burada. Yine bir kılıç. Burada da böyle siyah bir yüzük var. Ana, Naruto Sonic, Naruto Sonic. Naruto Sonic. Burada. <laughs> Baksanıza. O boynundaki şeyle ben onu anlayamadım. Naruto. Oyuncak Sonic. Aklıma ilk gelen şey Spider-Man oldu. Naruto varsa Sasuke var mıdır acaba? Şöyle bir şey var. Noel Baba Sonic herhalde bu da. Çünkü Noel Baba şapkası vardı. Yılbaşı Sonic. Başka şurada şey var. Bu ne acaba? Başka şurada da bir tane var. Mavi bir şey. Ve bu Metal Sonic. Metal Sonic neredeymiş? Burada. Metal Sonic'te böyle olduk. Oha, şu detaya bakın. Hiçbir fark olmadan tıpatıp aynı. Oha.
Nasıl bu kadar aynı yapabiliyorlar? Oh, şurada bir şey vardı. Göremedim burada çünkü ilk daha yazısını görünce anladım. Mavi bir şey var. Bu Sonic mi acaba? Burada da Kral Sonic herhalde bu. Aynen, Kral Sonic'miş. Şu ne? Her yerde de bir şeyler var. Kar Sonic. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomda bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.